Herkese merhaba, ben İrem, kanalıma hoş geldiniz. Mert artık 2,5 yaşında oldu. Bütün dişlerini çıkarttı sonunda. Ara ara açıp sürekli ağzına bakıyordum, kalan var mı, kalan var mı diye. Artık hepsini çıkarttı ve sanırım benim de Mert dişlerini nasıl çıkarttı, bu dönemde neler yaptım, nelere dikkat ettim, nelere hiç dikkat etmedim gibi size şöyle bir özet geçmem gerekiyor. Onun için de bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Mert ilk dişini 11 aylıkken çıkardı. 11 aylıkken dediğimde birçoğunuz için A geçmiş gibi düşünebilirsiniz. Ama Mert 3 ay erken doğduğu için aslında 8 aya denk geliyordu. Ya da belki sizinki de öyle 11 aylık 1 yaşında hatta çıkaran bebekler var dişlerini. Bunun öyle tek bir doğru durumu yok. Zaten doktorunuza da gidiyorsunuz. Bu diş çıkartma mevzusu çok değişken olabiliyor. Genel olarak da bunun genetik faktörlere bağlı olduğu söyleniyor. Ben de 8 aylık çıkartmışım dişlerimi. Yani neticede bir şekilde başlayınca arkası geliyor. Ben şanslıydım aslında galiba bu konuda. Çünkü çok fazla diş ile ilgili sıkıntılarım olmadı. Ya da hani ben öyle zannettim. Çünkü benim ilk çocuğum, kıyaslayacağım bir durum yoktu. Şöyle bir şey yaptım. Bilmiyorum. Bunu belki böyle bir inanç falan gibi düşünüyor olabilirsiniz ama öyle değil. Aslında bunun bir açıklaması var. Ben Mert'e diş çıkarma döneminin en başlarında kullanmıyordum. Bu bir kehribar kolye. Kehribar taşından üretilmiş bir kehribar kolye. Bu bana Instagram'da da çok yazılıyordu. İşte Mert'e kehribar kolye alsanız da çok faydası olur vesaire gibi. Birkaç kişiden daha duymuştum arkadaşlarımdan ama hani hep böyle korkuyordum açıkçası. Çünkü ne olursa olsun bu bir boncuk ve kopabilir, yutabilir diye hep tedirgin oluyordum. Ama sonra kullanmaya karar verdim ve gerçekten de bunun ben işe yaradığına inanıyorum. Belki tamamen bir tesadüftü ama bence işimi kolaylaştırdı bu benim ve hakikaten web sitelerine girip okuduğumda da çok fazla böyle olumlu şeylerini duydum. Bu tabii ki size kalmış. Girin, araştırın. Ben nereden aldığımı bir Instagram sayfasıydı. Bulup, şu an hatırlamıyorum çünkü bulup koyarım aşağıya. Ya da birçok web sitesi var bunu satan. Ama tabii ki gerçek olmasına dikkat edin. Yani gerçek taş olmasına dikkat edin. Bu şu şekilde kilitli şekilde takılıyor çocuğun boynuna ve bunu hiç çıkartmamanız gerekiyor. Yani öyle bir takayım bir çıkartayım gibi şeyler düşünmeyin. Benim korkularım hiçbiri olmadı. Mert böyle hiç buna takmadı yani sürekli böyle çekmeye falan çalışmadı. Ama buna rağmen bir kere ben kucağımdayken benim üzerimdeki kolyeye takılıp böyle sert bir şekilde koptu. Ama kopsa da şöyle bir özelliği var bunların. Aralarına her bir taşın düğüm yapmışlar. O yüzden de kopsa da dediğim gibi taşları saçılmadı. Ben bence bundan faydalandım.
Başka anlatacağım şey de diş kaşıyıcılar. Yani bunlardan da faydalanabiliyorsunuz ama benim çok fazla bir işime yaradığını söyleyemeyeceğim. Çünkü ben diş kaşıyıcılardansa ellerini kullanmayı ya da bir oyuncağını ağzına almayı tercih etti. Bunları çoğu zaman attı. Buzdolabına koydum, dipfrize koydum, soğuttum, verdim. Yine bir işe yaramadı. Hani çeşit çeşit almıştım ama hani o en popüler Sofi'leri falan da almıştım ama hiçbir işe yaramadı. Ama bunun yanında çok işe yarayan her evde bulunan bir şey vardı. Taze soğan. Taze soğanın, annemden duydum bunu ben de. Hakikaten bilmiyordum bu kadar çok işe yarayabileceğini. Böyle soğanın içinde şeffaf bir sıvı vardır ya, o sıvı ağrı kesici etkisi gösteriyormuş ve gerçekten diş etlerini rahatlatıyormuş. Hakikaten de Mert'in eline bunu verdiğimizde böyle buralarını artık paramparça ediyordu. Ağzına soka soka, ısıra ısıra, çeke çeke hakikaten de onu o dönem rahatlatıyordu. Harika bir koku bıraktığını söyleyebilirim. Bu çocuk neymiş diye geliyorlardı. Ama olsun, Türk erkeği birazcık soğan kokabilir, bir sakıncası yok. O yüzden de ben çok faydalandım. Taze soğanı kesinlikle tavsiye ederim. Ben kullanmadım ama pırasa sapının da işe yaradığını söylüyorlar. Hani o kokudan çok rahatsız oluyorsanız ya da bir de denemek isterseniz. Yalnız buzdolabında tutup soğuk olarak veriyordum. Havuç verdim eline. Havuç da çok böyle kemirmeye çalıştığı şeylerden bir tanesiydi. Ama en çok dediğim gibi favorisi taze soğandı. Onun dışında iki tane de olsa dişleri patladıktan sonra diş temizliği yapmaya yavaş yavaş başlayın diyorlar. Ya da rahatlatmak için de olabiliyor bu bazen diş etlerini. Şöyle parmak bir fırça almıştım. Bu parmak fırçalar da çok bebek mağazasında satılıyor ya da internette de bulabilirsiniz. Burası böyle tırtıklı. Bunu parmağınıza sokup dişini fırçalayıp temizlemeye başlayabiliyorsunuz teker teker. Ya da dediğim gibi damaklarını da şu tarafını alıp şu tarafını, tırtıklı olmayan kısmını kullanıp damaklarını da rahatlatmak için bunları kullanabilirsiniz. Ya da kendi elinizi yıkadıktan sonra da elinizle de bunu yapabilirsiniz tabii ki. Ve biraz daha dişleri çıkmaya başladıktan sonra da bir diş fırçası edindik. Bunun da çok çeşitleri var ama ben açıkçası marketten aldığım bir çocuk diş fırçası bu. Ve hani bir anda mükemmel şekilde dişini fırçalamasını da beklemeyin. Fırçalamıyor tabii ki. Genelde bunu ben yapıyorum. Hala da öyle. Genelde izin verdiği kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Diş macunu kullanmıyorum. Çünkü diş macunun hiçbir işe yaradığını düşünmüyorum. Çünkü anında tükürüyor zaten. Bunu diş doktoruma da sorduğumda hani yeter ki fırçalasın, macun olsa da olur, olmasa da olur demişti. Ve onun dışında da hani zamanı geldiğinde bir şekilde öğrenecek diye umuyorum. Onun dışında da hani ben elime fırçamı aldığımda ya da babası fırçasını aldığında kendimiz dişlerimizi fırçalarken o daha çok örnek alıp fırçalıyor. O yüzden genelde bunu birlikte yapıyoruz. Diş çıkarma dönemiyle ilgili açıkçası size söyleyebileceğim şeyler bunlar da ishal olabiliyor bebekler, ateşlenebiliyorlar. Ateş günü birlik oluyor genelde. Yani bir günü aşan ateş genelde diş değil demişti benim doktorum. Eğer ki Sadece bir günlük bir ateşse dişten olabilir demişti ve hakikaten de öyle ateşler yaşadı Mert, sadece bir gecelik olmak üzere. Onun dışında ishalle pek karşılaşmadık ama eğer ki diş çıkarma döneminde öyle bir ishal olursa mutlaka doktorunuza danışın, sorun. Çünkü bazen Allah korusun bir bağırsak enfeksiyonu, ya canım diştendir, diştendir deyip geçiştirme olasılığınız olabilir. O yüzden de yine de her şeyi dişe yormamak lazım. Doktorunuza mutlaka ki danışmayı bu konuda da ihmal etmeyin. Benim diş konusunda söyleyeceklerim bunlardı, yaşadığım tecrübeler bunlardı. Umarım bu video işinize yaramıştır. Sizin çocuğunuzun diş çıkarma döneminde, bebeğinizin diş çıkarma döneminde siz neler yaşadınız, nelerden faydalandınız? Lütfen siz de videonun altındaki yorum kısmına yazın. Hem ben faydalanırım belki ileride, hem de diğer anneler faydalanırlar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın.